Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar, yayınımıza başlamadan önce bugün maalesef bir vefat haberi daha aldık Gaziantep tarafından hatırladığım kadarıyla. Minare yıkımı esnasında iş makinesinin üzerine minare yıkılıyor. Maalesef operatör arkadaşımız, meslektaşımız hayatını kaybediyor. Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Arkadaşlar, yıkım işi çok önemli. Allah korusun, yıkım işi hiçbir zaman hata götürmez. Yanlış götürmez. Başka işlerde belki durup erteleyip bir şeyler yapabilirsin ama bu işte kesinlikle erteleme gibi bir durum olmaz. Genelde de bu tür durumlar en hafif şekilde yaralanmayla birçoğu da ölümle sebep olabiliyor. Bu konuda da dikkatli olmamız gerekiyor. Tekrardan meslektaşımızın yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Arkadaşlar, şimdi biraz önce de bir ilan, sözüm ona bir ilan, iş ilanı geçilmiş. Mete Yücel isminde bir arkadaşımız paylaşmış. Paylaşım yapan arkadaşın ismi Mete Yücel. Paylaşımın yapıldığı Facebook grubu ise damperli kamyon ve mikser şoförleri iş ilanları. Şoförü ya da şoförler, orayı belki dikkatli not almamışım. Şimdi bu yayın esasında amacımız buradaki sözüm ona iş ilanıyla ilgili sizlere biraz bilgilendirmek. Sosyal medyadaki kontrolsüz, bilinçsiz yapılan yayınların, paylaşımların ya da paylaşımlara müsaade edilen alanlardaki durumların bize ne şekilde yansıdığıyla ilgili kısaca bir hatırlatma, farkındalık meydana getirmek için bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi o ilanda sigortayı maaş üzerinden ödeneceği bildirilmiş. Sanki sigorta maaş üzerinden ödenmesi sanki bir lütuf, bir efendim iyilik, efendim ekstra artı bahşiş gibi, böyle bağış gibi efendim bildirilmiş. Zaten sigorta maaş üzerinden bildirilecek. Yani bunu bir artı gibi, ayrıcalık gibi oraya ekstra bir hizmet ya da ekstra bir ödemeymiş gibi, ayrıcalık gibi orada şoför arkadaşlara anlatmanın hiçbir anlamı yok. İkinci konu ise günlük 2 saat üzerinden fazla mesai. Yani sabah saat 7 akşam 6 paylaşımından bahsetmiş. Günlük otomatikman 2 saat fazla mesai yaptırıyor bu sözüm ona iş ilanını yapan ya da yaptıran kişi günlük 2 saat fazla mesai yaptırma düşüncesinde. Üçüncüsü ise tabii kömür üstü olacak olan bir iş. Ben şahsen kömür üstünde çalışmadım. Kömür çekimi yaptım. Yani fabrikadan, banttan kömür aldım. Fakat kömür üstünde çalışan araçların çalıştığı sahalardan geçtim. Kömür daha henüz ayrıştırılmadan dökülen yerleri, yani o sahaya uzak birisi değilim. Bunu da burada belirtmek isterim. Onun tozu, onun zehri akşama kadar araç son model bile olsa, her ne olursa olsun bu sorun, toz toprak sorunu yaşanıyor. Şimdi bunlardan sonra arkadaşlar orada maaş 15.000 lira gibi bir maaştan bahsedilmiş.
Esasında oradaki 15.000 lira maaşla ne oluyor? Onu da size kısaca burada izah etmem lazım. 15.000 lira maaş değil de bu arkadaş bize 10.677 lira maaş vermiş oluyor. Ortalama bir kamyon şoförünün maaşı, ortalama maaştan bahsediyorum arkadaşlar. Tır olarak hesaplamıyorum, 40 ayak olarak hesaplamıyorum, 10 teker olarak hesaplamıyorum. Ortalama 16.000 lira bizim 2023 yılbaşında piyasada almamız gerektiğini öngördüğümüz, düşündüğümüz ki şu anda bu rakamda yetersiz kaldı esasında. Ankara, İstanbul gibi yani büyük şehirlere göre çok çok düşük kaldı, yetersiz kaldı. Ortalama kamyon şoför maaşı 16.000 TL. 16.000'i 26'ya bölersek yani 26 gün hizmet vereceğimizi düşünüyoruz. 615.38 kuruş yapıyor arkadaşlar. 615.38 kuruşu da günlük 9 saate bölersek esasında 8 saat çalışmamız gerekiyor. Hatta 7,5 saat hizmet verip 1,5 saat bizim istirahatimiz. Ama orada da hani aynı şekilde çalışıldığı için biz gene bunu 9'a bölüyoruz. 9'a bölüyoruz. 68.37 kuruşa geliyor. 68.37 kuruşu 1,5 misliyle çarpıyoruz. Mesailer 1,5'tan hesaplandığı için 102.56 kuruş yapıyor. 1 saat mesaisi. 102.56 kuruşluk mesai günlük 2 saat çalışılacağı için çarpı 2 yaptığımızda 205.12 kuruş yapıyor. Yani 205 TL 12 kuruş yapıyor. 205.12 kuruşu da 26 günle çarptığımızda arkadaşlar 5333 TL 33 kuruş tutarında bir rakama tekabül ediyor. Yani ortalama şoför maaşımız 16.000 lira olarak hesapladığımızda eksi 5333 TL'yi bundan düştüğümüzde 10.677 lira bize bir maaş vermiş oluyor. Bu vatandaş verecek oluyor. Günlük 2 saat fazla çalıştığımızda bizim maaşımız buna geliyor. Ya da şöyle söyleyelim. Normal şartlarda 8-5 çalıştırdığında bu arkadaşın vereceği operatör maaşı 10.000 kamyon şoförü maaşı esasında bunlar da artık bir nevi kamyon operatör olarak da değerlendirilebiliyor. Çünkü hidrolik tertibatı vesairesi olduğu için. Onlar ayrı meseleler. Netice itibariyle bu vatandaş kim aracılığıyla ya da kendisi Mete Yücel aracılığıyla ya da kendisi direkt olarak damperli kamyon ve mikser şoförleri iş ilanları grubundaki yöneticilerin müsaade etmesiyle bu yöneticilere gidip sorsak arkadaşlarımızın faydasına yararına ücret almadan bir nevi hayır hasenat işi yaptıklarını söylerler. Böyle hayır hasenat işleri olmaz. Buna benzer gruplarda birçok yayınlar bu şekilde yapılabiliyor. Bu gruplarda hiçbir şekilde bu ilanların geçilmemesi, bu gruplarda bulunan arkadaşlarımız bu ilanlarla kendilerine verilen zararlarının farkına varması lazım.
Dolayısıyla bizim Toplu İş Makineleri Operatörleri Derneğimize, TİMODER'e ait olan hiçbir grupta ya da hiçbir sosyal medya alanında bu şekilde bir ilana müsaade edilmez. Paylaşımı bırakın, üyemiz olsun, kim olursa olsun ki derneğimize çok farklı maddi manevi faydalar sağlayacağını da düşünsek, yani teklif etse biz bunlara müsaade etmeyiz arkadaşlar. Şimdi kısaca bir de asgari ücretin şeyini hesapla verelim. Aslında bu yayını çok uzatmak istemiyordum ama olmazsa ikiye bölünüyor mu <laughs> bilmiyorum. Asgari ücret aylık 8500 lira şu anda. 8500 çarpı 26'ya pardon bölü 26 yaptığımız zaman 326 lira 92 kuruşa günlüğümüz geliyor. Yani biraz önceki geçtiğimiz ilana şey vermek için, örnek verebilmek için bunu yapıyorum. Mesailer biliyorsun %50 hesaplanıyor. 326,92'yi 9'a böldüğümüzde 36,32 kuruş efendim saat çarpı 1,5 yaptığım zaman bir asgari ücretli çalışanın bir saatlik mesaisi 54,48 kuruş. Esasında burada şunlar da bir gerçek arkadaşlar. Mesailer bunlar şeyde bildirmediği için bunlara vergi mergi de değil, bu çıplak fiyat. Yani buna brüt olarak hesaplanması lazım esasında ama o da işin cabası. Hani ona detayına girmeyelim. Normal şartlarda asgari ücretli çalışan bir arkadaşın 1,5 saatlik mesaisi 54 liraya geliyor. 54,48 kuruşa geliyor. Günlük 2 saat mesai yaparsa asgari ücretli 108,97 kuruş yapar. Günlük 2 saat mesaili şekilde, fazla mesaili şekilde 26 gün çalışırsa 2833 lira yapar. 8500 artı 2833 lira olduğu zaman da 11.333 lira bir asgari ücretlerin maaşı olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu tür ilanlara itibar etmememiz gerekiyor. Bu tür gruplarda da beyhude zamanımızı geçirmememiz gerekiyor. Ve derneğimizin desteklenmesi gerekiyor. Derneğe destek kendimize verdiğimiz destektir. Bugün, yarın, ileride mutlaka. Bugün, yarın, ileride ya emekliliğimizde bu ilerideki emekliliğin temeli, emeklilikte kalacağımız maaşların temeli bugünlerden atılır arkadaşlar. Unutmayalım. Unutmayalım. Biz hiçbir kimsenin işinde, aşında, ekmeğinde, karında, parasında gözümüz yok. Yasa kanunlar çerçevesinde adam gibi çalışalım, adam gibi çalıştıralım, adam gibi kazandıralım, adam gibi kazanalım istiyoruz. Eğer metresi, kübajı, metre tülü, metreküpü, küpajı ya da ne bileyim birim fiyatı uymuyorsa işverenlere sözümüz, ucuza çalışmayacaksın. Ucuza çalıştırmaya çalışmayacaksın. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Yayınımızı lütfen paylaşalım.